Merhaba arkadaşlar. Süper Lig'in 30. haftasında Beşiktaş ile Hatayspor bugün saat 19'da Vodafone Park Stadyumunda karşı karşıya gelecek. Maçı beIN Spor 1 kanalından canlı takip edebilirsiniz. Maçın hakemi Yasin Kol. Takımların son durumlarına baktığımızda Beşiktaş'taki istikrarsız gidişat devam ediyor. Son maçlarında Avrupa yorgunu Galatasaray'a kaybettiler. Önder Hoca'nın 11 tercihleri bana göre çok yanlıştı. Bu da maçın kaybedilmesinin en büyük etkeni oldu. Bu tarz maçlarda yıldız oyuncularını tercih etmesi gerekiyordu. Sol kanatta formda bir Larin'in yedekte kalmasına anlam veremedim. Maçın son dakikalarında beraberlik için yüklenseler de gol bulamayıp mağlubiyetle ayrıldılar. Bu maç öncesi Josef'in dönüşü orta sahayı ve savunmayı rahatlatacaktır. Ancak kalede Ersin cezalı durumda. Büyük ihtimalle kaleyi genç kaleci Emre koruyacak. Onun performansının da maçın sonucuna direkt etki edeceğini düşünüyorum. Ayrıca Wellington, Pjanic ve Oğuzhan da sakatlıkları nedeniyle bu maçta forma giyemeyecekler. Hatayspor'da ise Traore'nin sakatlığı devam ediyor. Son haftalarda çıkışa geçen Hatayspor'da El Kaabi ve Diouf çok iyi anlaşıyorlar ve formda bir dönemden geçiyorlar. Bu ikiliden bu maçta da gol bekliyorum. Avrupa kupalarına katılım açısından çok önemli olan bu karşılaşmada karşılıklı gollerin atılacağı, her sonuca açık zevkli bir maç bekliyorum. Her iki takıma da başarılar. İyi olan kazansın. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hoşça kalın.